Erdoğan'ın eski seçimlere göre sessizliği, sakinliği, rahatlığı normal mi? E, burnuma kötü kokular geliyor demiş. Bence değil. Erdoğan yaşlandı arkadaşlar. Hareketlerini görmüyor musunuz? Tavırlarını görmüyor musunuz? Eski Erdoğan yok. Bundan beş sene önceki o dinç Erdoğan, on sene önceki, bak on seneyi bırak, beş sene önceki Erdoğan yok. Vücuduna baktığınızda, yürüyüşüne baktığınızda, insanlarla göz göze geldiğinde, şu göz göze, TikTok'takilerle göz göze geliyorum. Şu göz göze geldiğimizdeki canlılığı, gözünün feri maalesef yok. Ya yorgun gerçekten ya da kafası çok dolu, bilemiyorum. Bir de geçmişte yaşadığı bazı sağlık sorunları vardı. Bilemem tabii ki. Sağlık sorunuyla da ilgili veya sağlığıyla da ilgili biz bilgi alamıyoruz. Yani dünyanın birçok yerinde liderlerle ilgili, liderlerin sağlık durumuyla ilgili bilgiler veriyor danışmanları. İşte check-up yaptırdı, durumu şöyledir. Ha, metal yorgunluğu da olabilir tabii. Yani ne demektir o? yirmi senedir, yirmi bir senedir bu ülkeyi yönetiyor. Ama benim gözlemim şu. Erdoğan'ın insanlara bakışını, insanlarla do- diyaloğunu, yürüyüşlerini, adım atmasını, e, fiziki durumunu gözümün önüne getirdiğinde çok yıpranan bir Erdoğan var. Yorgun ve yaşlanmış. Yaşlanmış bir Erdoğan var. Bakın yetmiş, ne, neye gülüyorsun sen Ahmet? Ne dedim? Ha, bizi de yaşlandırdı. O ayrı mesele. Yani düşünsenize, ben Erdoğan geldiğinde kaç yaşındaymışım? elli dört, otuz beş yaşındaydım. Evet, otuz beş yaşındaydım. otuz dört otuz beş yaşındaydım. <laughs> elli beş yaşına geldim şimdi. Doğan çocuklar, iki bin ikide doğan çocuklar kaç yaşında oldu şimdi? Yani yirmi bir yaşında oldu yani, düşünsene. Yani Erdoğan'la birlikte yaşlandık bu ülkede. Erdoğan'la birlikte yaşlandık. Fatih Erbakan'la ilgili e, he, sözümü öyle bitireyim. Erdoğan'ı evet çok yaşlı görüyorum. yetmiş dört yaşındaki Kemal Kılıçdaroğlu ondan daha sağlıklı görünüyor, biliyor musunuz? Hatta Temel Dede bile ondan daha sağlıklı görünüyor. Temel e, Karamollaoğlu. Yani o da seksen küsür yaşında. O yaşlı ama. Ama altmış dokuz yaşındaki Erdoğan'ın böyle görünmemesi gerekiyor. Daha fit, daha dinç görünmesi gerekiyor. Maalesef ben göremiyorum. Erdoğan ne kadar yalnız kaldı farkında mısınız? Evet. Mehmet Şimşek de yanaşmadı. Birazdan o haberi de anlatacağım sizlere. Yalnız bir adam. Gerçekten etrafında olan bitenin de çok farkında olduğunu düşünmüyorum ben Erdoğan için. Yani danışmanları veya yakın çevresindeki isimlerin özellikle yönettiğini düşünenlerdenim artık. Çünkü e, yaşlılık e, emareleri veya yorgunluk emareleri gösteriyor. Ama altmış dokuz yaş hala genç bir yaş olması gerek. Bu ülke onu da yaşlandırdı. Ama kendisi ülkeyi bu duruma getirdi aslında. Daha da farklı bir ülke haline getirebilirdi. E, şimdi Fatih Erbakan Cumhur İttifakı'na girmedi. E, ve e, anlaşamama sebebi olarak da işte parti listeleri gösteriyor, parti ismiyle e, girmek istediği söyleniyor. Bence e, kafa olarak da uymadı. Yani Hüdapar bir tarafta, M H P bir tarafta, Büyük Birlik Partisi bir tarafta, her biriyle ayrı ayrı konuşuyor Erdoğan. Bu durum Fatih Erbakan gibi akıllı, bakın görüş olarak zıt olabiliriz. Görüş olarak paralel değiliz bazı konularda. Ama E, sağduyulu bir insan, akıllı bir insan olduğunu düşünüyorum. Sakin bir insan olduğunu düşünüyorum Fatih Erbakan'ın. O da oturdu ve sakin sakin bu kararı verdi. Çok yoksa kendini yıpratırdı. Mehmet Şimşek de bakın o kararı vermedi. Birazdan geleceğim o konuya. Çünkü Erdoğan'la yol alan kişi en azından yeni bu ittifaka girecek olursa yıpratacaktır. Siyasi kariyerine maalesef eksi bir not yazacaktır diye düşünüyorum. Şimdi o anlarda Refah Partisi, yeniden Refah Partisi Fatih Erbakan e, konuşma yapıyor. Parti Genel Merkezi önünde zannedersem. T R T'de yayında. Ahmetciğim onu bir hazırlayalım. T R T yine e, altın harflerle e, kendini tarihe yazdırıyor. Yazdırmaya da devam ediyor arkadaş. Şimdi bakar mısınız şu görüntüye? Bir izleyin. Erbakan konuştuğunda kesiyor yayını.
Yine yeniden Refah Partisi olarak almış olduğumuz karar doğrultusunda.
Fatih Erbakan açıklama yaptı.
Ve <laughs> almış olduğumuz karar neticesinde diyor ki T R T o kararı önceden duymuştur.
on dört Mayıs öncesinde.
Cumhur İttifakı'na katılmayacağını duymuştur. Tam e, Fatih Erbakan e, almış olduğumuz karar neticesinde derken T R T şak kesiyor, makası atıyor, sansürü uyguluyor, yasağı getiriyor ve bu sözü getirmiyor. Tarihe geçeceksiniz ya, utanın Allah aşkına ya. Ya habercilik, siz devlet televizyonusunuz. Ya devlet televizyonu değilsiniz tabii de parti televizyonusunuz da. Yani buna alet olan o muhabirler, yazık ya, utanıyorum ben. Sizin adınıza utanıyorum ya. Dese ne olur, demese ne olur Fatih Erbakan. Ben Cumhur İttifakı'ndayım dese bangır bangır verecek. Ay adam girmek istemiyor. Onun da mı sesini keseceksiniz ya? Yazık. Yani bence seçimin sonrasında eğer bir değişiklik olacak olursa T R T'nin de iyi bir e, elden geçirilmesi gerekiyor. Çünkü T R T bizim vergilerimizle ayakta duruyor. Yani benim ben bunlarla aynı görüşte değilim, aynı zihniyette değilim. Bunların politikalarını da benimsemiyorum. Ama ben vergi veriyorum. Daha doğrusu faturamı ödüyorum. Elektrik faturası, elektrik faturasının içerisine T R T'ye pay da ödüyorum. Benim de hakkım var ya. Benim T R T'yi şurada zapping yapma hakkım var ama ben yıllardır T R T'yi zapping yapmadım. İşte yeni gelecek olan, yeni gelecek olan siyasiler gerçekten hangi parti olursa olsun ben değişeceğine inanıyorum. Onu da bir kez daha söyleyeyim. Lütfen e, kurumları kendinize benzetmeyin. Partizanca hareket etmeyin. Adamlarınızı doldurmayın. Liyakatlı, düzgün insanları getirin. T R T ise T R T'ye, AFAD'sa AFAD'a, ne bileyim sayış, e, atıyorum e, işte Kızılay'sa Kızılay'a, Yeşilay'sa Yeşilay'a, devletin tüm kurum ve kurullarına işi bilen insanları getirin. Devlet sizin hiçbir partinin arka bahçesi değil. Fatih Erbakan bu kararı verdi ve e, Yalnız kalan bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Sadece o değil, enteresan gelişmelerden biri de Mehmet Şimşek. Cumhur İttifakı dün iki yara aldı çünkü. Biri Fatih Erbakan. Ben olsam ben de girmem abi. Yani şaibelerle dolu bir e, iktidardan bahsediyoruz. Erdoğan iktidarından bahsediyoruz. Hiç kimsenin hesap vermediği bir Erdoğan iktidarından bahsediyoruz. Dindarım diye geçinip e, nasıl ülkeyi ne hale getirdiklerini gördüğümüz bir ülkeden bahsediyoruz. Yani dindarların durumu, e, insanlar şunu sorguluyorlar ya. Ya dindarlar böyle de yaparsa artık nasıl olacak bu ülkede? İnsanlar, kimileri mütedeyyin kesim bunu sorgulamaya başladı. Bunlar bunun da farkında değil bence. Şimdi Mehmet Şimşek e, ikinci üzüntüyü yaşadı dün. Erdoğan ve Cumhur İttifakı, özellikle Erdoğan e, Mehmet Şimşek'i çağırdı ve bir süredir zaten benim de kulağıma geliyordu o. Mehmet Şimşek Ankara'ya çağrılıyordu. Hatta İngiltere'ye gidenler vardı Mehmet Şimşek'le, bakın bir kulis bilgisi bu. İngiltere'ye gidenler vardı Mehmet Şimşek'le temas kursunlar ve tekrar ekonominin başına eğer seçilecek olursa e, Mehmet Şimşek'i getirmek. Daha doğrusu şimdiden Mehmet Şimşek'i transfer etmek. İşte ekonomiyi Mehmet Şimşek'le yöneteceğiz. Ekonominin başında olacak. Yani Nebati'yi de gönderecekler tabii ki, Sayın Nebati'yi de. Zaten çok da yeterli oldu. Tartışmalı bir insandan bahsediyoruz. Ve onun yerine Mehmet Şimşek getirmeyi arzuluyordu Erdoğan. Çok güveniyordu. Yani A takımını tekrar kurmaya çalışıyordu. Önemli isimlerden biri neticede Mehmet Şimşek ve uluslararası piyasalarda gerek Amerika'da gerek İngiltere'de çok tanınan bir isim. Bir araya geldiler. Eski Maliye Bakanı'ndan bahsediyoruz ve e, maalesef e, olumlu not almadılar. Olumlu cevap almadılar. Tweet'i de burada mı? Evet, onu da ben okuyayım. E, A K P Genel Merkezi'nde Erdoğan'la görüştü ve sonunda Sayın Cumhurbaşkanımız ile akşam saatlerinde A K P Genel Merkezi'nde son derece samimi bir ortamda görüşme fırsatım oldu. Kendisine bu kabulleri çok teşekkür ederim. Kendi alanıma giren her konuda istenen e, katkıyı vermeye her zaman hazırım. Ancak yurt dışında finans kuruluşlarındaki işlerim nedeniyle aktif siyasete girmeyi düşünmüyorum. Aslında bu şunu demek oluyor. Ben sizinle siyaset yapmak istemiyorum. Ben artık bu Erdoğan'la ve bu Erdoğan'ın bu ekibiyle siyaset yapmak istemiyorum. İşin özü bu. Fatih Erbakan da aslında onu demek istedi. Yani yalnız kalan bir A K P'den bahsediyoruz. Yalnızlaşan bir e, Erdoğan'dan bahsediyoruz. Yanında kim var diyecek olursanız işte siyasette hiçbir e, siyasi yarışta hiçbir e, etkisi olmayan, zaten kendini etkili de görmeyen, sadece mecliste olmayı bir siyasi başarı sayan bir e, M H P ve Devlet Bahçeli. Bir de e, Büyük Birlik Partisi, yani ben mecliste olayım da benden başka kimse de olmasına gerek yok. Zaten ben başka bir şey de beklemiyorum. Yani benim iktidar kavgam yok. Yani Mustafa Destici'yi kaydediyorum. E, ve e, tabii kendi listeleri, tabii kendi listelerinden girecek bir de Büyük Birlik Partisi'ni kastediyorsun değil mi?
Tabii Büyük Birlik Partisi de kendi listelerinden girmeye karar verdi. Hatta yüzde otuz falan dedi Mustafa Destici. Yani dilin kemiği yok. Şimdi dünkü adaylara bakıyorum. Özellikle Muharrem İnce'ye bakıyorum. Doğu Perinçek'e bakıyorum. Her biri neredeyse biz geldik diyor. Yani e, ikinci tura kalırsak biz seçiliriz. Arkadaş bu kadar da atmayın yani. Ya. Yani belli oyların nereye gideceği. Yani sen benim aklımda dalga mı geçiyorsun? Geçirmem zaten. Yani somut gelişmeler var. İnsanların dağılımı var. Yarışacak iki tane aday var. Şimdiden belli. Bunlardan bir tanesi Erdoğan, diğeri de Kemal Kılıçdaroğlu. Bitti. Nokta. Bunun ötesi sadece fantazi. Bak bunun ötesi sadece fantezi. Sadece liderlerin e, kendini avutması veya kitleyi e, diri tutması. Yani Muharrem İnce mesela dün açıklama yapmış. Ha bir dakika, ona geçmeden önce Mehmet Şimşek bir de geçmişine bakmak gerekiyor. Faydalı bir insan mıydı değil miydi? Ona bir bakmak gerekiyor. Erdoğan eğer transfer etseydi faydalı olarak görüyor. Ama bu Mehmet Şimşek ki, bu Mehmet Şimşek ki iki bin on bir yılında bakın nasıl bir açıklama yapıyor. Bir dinleyiniz arkadaşlar.
Ki bu çerçevede vergi topladınız. Nereye gitti? Sadece bir yıllık sağlık, vatandaşımızın sağlığı için yaptığımız harcama kırk dört milyar lira. Bu duble yollara gidiyor. Demir yollarına gidiyor. Hava yollarına gidiyor. Çiftçimize gidiyor. Yani eğitime gidiyor değerli arkadaşlar.
Mehmet Şimşek'in efsane sözü. Mehmet Bey, bakın bu depremin yaşanmasında, bu felaketin, bu doğa felaketinin yaşanmasında ve sonrasında, sonrasında ölümlerin vebali var üzerinizde. Sene iki bin on bir, Mehmet Şimşek Maliye Bakanı kameraların önünde ve diyorlar ki deprem vergisini ne yaptın sen arkadaş? Mehmet Şimşek'e bunu soruyorlar. Yani bu şimdi transfer edilmek istenen allı pallı, allı pullu ekonomiste soruyorlar. O yıllarda deprem vergisini ne yaptın? Mehmet Bey diyor ki arkadaşlar diyor ver bir daha abi. Ver millet dinlesin, ne olduğunu görsün Mehmet Şimşek'in. Nasıl bir zekaya sahip olduğunu görsün.
Ki bu çerçevede vergi topladınız. Nereye gitti? Sadece bir yıllık sağlık, vatandaşımızın sağlığı için yaptığımız harcama kırk dört milyar lira. Bu duble yollara gidiyor. Demir yollarına gidiyor. Hava yollarına gidiyor. Çiftçimize gidiyor. Yani eğitime gidiyor değerli arkadaşlar.
Ve e, acaba ne düşünüyorsunuz Mehmet Bey? Bakın o geçmişte deprem paralarını nereye, vergilerini nereye harcadığınızı gururla söylüyorsunuz. Demir yollarına gidiyor, duble yollara gidiyor, eğitime gidiyor arkadaşlar, sağlığa gidiyor. E arkadaş sen vergi topluyorsun. O deprem vergisi deprem için harcanması gerekiyor. Deprem için toplanan vergiler depremin öncesine hazırlık ve deprem sonrasındaki olası bir afete hazırlık için aslında yapılıyor. Bu arada gelen bir mesaj var. Murat, teşekkür ediyorum bağışın için. Sağ ol, var ol. Ee, Sayıştay Başkanı ve Y S K Başkanı kardeşler, Y S K iki bin on dokuz seçiminde komple değişti. Oyları çalma riski yüzde doksan demiş. Evet, onun öyle olduğunu biliyorum. Sayıştay Başkanı ile Y S K Başkanı'nın kardeş olduğunu biliyorum.
E, bu da çok tartışılan bir konuydu ama yani liyakatları yetiyorsa Sayıştay Başkanı da olabilir, Y S K Başkanı da olabilir. Ama önemli olan tarafsız ve bağımsız bir şekilde bu görevini. Sayıştay dediğimiz çok önemli bir mahkeme, Y S K dediğimiz çok önemli bir kurul. O yüzden e, insanların kafasındaki o e, insanların kafasındaki o soru işaretlerini gidermek zorundalar. Mehmet Bey, tekrar size gelecek olursak, bakın bu ölümlerin yaşanmasında bir vebal de size ait, biliyor musunuz? Deprem vergilerini gururla söylüyorsunuz. Deprem vergilerini gururla söylüyorsunuz o, o yıllarda. Şuraya harcadık, buraya harcadık. Neden depreme harcamadınız? Neden kentsel dönüşümlere harcamadınız? Neden ülkeyi depreme hazırlamadınız? İnsana bu soruyu sorarlar. Hangi yüzle girecektiniz bir de siyasete? Siyasete girdiğinizde karşınıza bu videoyu çıkartacaklardı. Ve işte insanın biraz e, çekinmesi gerekiyor. Yani siz affınızı maffınızı istemiştiniz ya, belki de bu sözlerinizden dolayı, geçmişteki bu sözlerinizden dolayı siz siyasete girmek istemiyorsunuz. O deprem paraları eğer geçmişte toplanabilseydi arkadaşlar, eğer toplanabilseydi bugün bambaşka bir Türkiye olabilirdi. Bak elli, ölümden, depremden ölenlerin sayısı elli bini aştı. İşte böyle bir ülkede bu gibi siyasetçiler bizi duruma getirdi ve Ve övünerek anlatıyor ya, deprem için toplanan parayı biz diyor demir yoluna harcadık, hastaneye harcadık, oraya buraya harcadık arkadaş diyor. İyi yaptın, çok iyi yaptın bak o yolların bile patladı. O yollar bile patladı. Ama insanları kurtaramadık. Eğer en azından depreme harcayabilseydin çok daha farklı bir Türkiye ile karşı karşıya gelebilirdik. Ee, dün ana haberde e, izledik sizi diyenler var. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Övünerek anlattıkları deprem e, paraları yollara gitti. Bunu da övünerek anlatıyor. Utanın. Gerçekten utanmanız gerekiyor Mehmet Bey. Ve iyi ki de siyasete girmediniz. Eleştireceğim baştaki isimlerden biri siz olacaktınız.